Söyleme derdini herkese, gün gelir derdinle vurar. Ben bunu müzikli okuyayım, ses tonum yok da besteciler belki sözleri beğenirse beste yapar, ses sanatçılar da okusun. Bize biraz da soğuk almışım, sesim biraz bozuk, kalın biraz. Bunu ben ayak vereyim. Bakayım nasıl yazmışım, yeni yazdım. Bugün on yedi Ocak iki bin yirmi beş Cuma. Çalışmanın sesi avarda, çalışmanın sesi avarda. İnsanlar gördüm avare, İnsanlar gördüm avare. Çalışmanın sesi avarda, İnsanlar gördüm avare. İnsanlar gördüm avare. Yuvadan tatlı dil çıkarır, yuvadan tatlı dil çıkarır. Katar acı söz zehirde, katar acı söz zehirde. Felek fani amel imtihan, felek fani amel imtihan. Derim ataların nerede? Derim ataların nerede? Durmaz döner feleğin çarkı, durmaz döner feleğin çarkı. Hayat böyle gelmiş gider, hayat böyle gelmiş gider. Ömür günü sayılı geçer, ömür günü sayılı geçer. Her şeyden sorumlu ruhtur, her şeyden sorumlu ruhtur. Nizam terazisi kurulur, İğne iplik her şeyden hesap. Nizam terazisi kurulur, İğne iplik her şeyden hesap. Söyleme derdini herkese, gün gelir derdinle vurar. Gün gelir derdinle vurar.
Gökçeoğlu bir garibandır. Gökçeoğlu bir garibandır. O da hayatta süründü. O da hayatta süründü. Allah da korkuyor garibi. Allah da koruyor garibi. Allah da koruyor garibi. Dereyli büyülü göründü. Dereyli büyülü göründü. Hak, Hakka cem, Hak cemalini görmek arzum, Hak cemalini görmek arzum. Dert çilelere büründü. Dert çilelere büründü. Hak cemalini görmek arzum. Dert çilelere büründü. Dert çilelere büründü. Söyleme derdini herkese, gün gelir derdinle vurar. Gün gelir derdinle vurar. Benim YouTube'da yorumda yazabilirsin. Bu videomun altında abone ola tıklayın, abone olun.